Pek olmadı gibi. <laughs> Ne yaptın da banlandın acaba? <laughs> Ne? Niye banlandın oğlum? Adam banlanmış amına. Bir daha kıyamam, daha az ofansif. Çok merak ettim şu an. Videoyu izlemedim. Olay olduğunu bildim. Bildim dedim, öğrendim ama videoyu izlemedim. Bakacağım. <clears throat> Verdiğiniz olumlu tepkiler için teşekkür ederim. Gülmek için izleyen ve yayınlarında videolarında gülen yayıncılara teşekkür ederim. Gülmek için izleyin sadece lütfen. Oğlum adam <laughs> yüzlerce uyarı koymuş. Ne olur gülün. Tamam mı? Bak ne olur alınmayın. Lütfen. Yemin ediyorum güldürmek için yapıyorum ya. Beğenmiyorsanız da alınmayın yani. Sıradan bir illegal konuşması. <laughs> Hayırdır oğlum? Bu şehrin sefiri benim. 18 uzun 24 pistolüm 3 santim. 3 santim pipi muhabbeti Igor'un değil mi? <laughs> 3 santim pipi muhabbeti. <laughs> Rusları da biz bitirdik tabi. Alparslan mabim var benim. Ben bu şehirde UTC 9 yıl. <laughs> Abi Can Crowe racon işte abi. <laughs> Sen kimsin lan? Ben UTC 9 yıldır bu şehirdeyim. Hayvan. Sen daha yoktun, ben vardım burada. Daha ömründe hiç banka soydun mu sen? Buraya 5 mekanik, 2 zengin, <laughs> 2 tost, 4 tostçu, 8 hurmacı çağırırım. Sen benim kim olduğumu biliysen. Devam. Videonun yorumlarında yerden yere vurmuş bir bakacağım. Tam bu sırada yanındaki eleman. Hayırdır reis, biz abimizin arkasındayız. Çok yakınımdır kendisi, yolda görmüştüm. <laughs> Aa, ne kadar doğru amına koyayım. Çok yakınımdır kendisi, yolda görmüştüm. Çok doğru amına koyayım ya. Yıllarca götümü yırttım amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Ya şu birine bir şey olduğu zaman tüm sunucunun şey olması, dahil olması. Bu bizim motor muhabbetinde de başımıza geldi. Hatırlıyorsunuzdur, MC, Lost MC ile biz kavgalıydık. Lost MC ile olacak rolümüz tüm sunucuya paslandı. Çünkü insanlar dahil olmak isteyince kimse de hayır yapamadı. Biz en son olaydan çıktık. Olayı sunucudakiler ve polis çözmüştü. Halbuki <laughs> MC kapışması yani. O yüzden çok doğru hocam. Özettir yani şu bence. Alparslan abimizin sefirleri kime şekil.
Of. <laughs> Bay bay ben kaçar en sevdiğim abim. Niye kaçıyorsun oğlum? Aa. Adam bildiğin oğlum bak bunlar sinirlendirdiyse insanları bunlar gerçek olduğu için sinirlendirmiştir. Gerçek olmayan bir şey olsa insanlar takmaz zaten amına koyayım. Bu bu kadar yani. Ben <laughs> bunu yaşadık oğlum hepimiz bunu. Amına koyayım Nick oynuyorum. Black'teyim. Tamam mı? Nick oynuyorum Black'teyim. Ama artı 6 1'in içinde değilim. Olaya dahil olamadım ya. Rolümü o kadar uzattım ki. Gittim başka bir şeyler yaptım saatlerce. Gittim başka bir şey. Ulan mahallemde evimin yanında durdum diye polis beni içeri aldılar rolde. Yani <laughs> hani şu cümleyi ben kurdum amına koyayım ya. Bay bay ben kaçar en sevdiğim abim. Cameron'a falan demişimdir <laughs> yani amına koyayım. Bay bay abi ben kaçıyorum ya. <laughs> Ben hastaneye falan bakayım siz mahalleyi savunurken. Evim orada ama olsun siktir et. <laughs> Yapacak bir şey yok. 6+1 şey işte. İllegal sınır. Yani gece Kordu ile Sayna'nın bize pasladığı rol vardı ya. Hangisi lan? Ha orada aynen doğru. Abi yok yani gidemiyorsun yani. <laughs> Evet Kordu şey demişti. Gel artık amına koyayım. Hani bir şey olmaz bir şey olmaz diye. Şu an serbest. <laughs> Ya hayır. Dostum olduğu yerde dur ve 30 dakika bekle. Coşkun dayı dertlerini anlatacak. Dur bir dakika şunu şuraya çekeyim. Okunmuyor altı yazan bırak. Egemen sen mi banlattın lan? Ha? Burada mı Egemen? Egemen sen mi banladın çocuğu? Sırf telefonumda seni <laughs> Kilit Coşkun diye kaydettiğim için mi? Hepimiz daha doğrusu <laughs> sadece ben değil. Yani hepimiz. <laughs> Server'ın en iyi sürücüleri.
Of. Damyan Reis. <laughs> Damyan Reis. Mükemmel arabası ya. Aynı zamanda çanak anten. Uzaya... Arabası o kadar hızlı ki arkadaşlar Damyan'ın. Uzaya çıkarken atmosferde yanmasın diye krom boyalı. Nasıl roketler krom boyanıyor? <laughs> Atmosfere çıkarken yanmasın diye. Bunlar düşünülmüş roller. Siz bunları hiç düşünmüyorsunuz. Oy. <laughs> Gerald. Amına koyayım durduramadım. <laughs> Lazgöray. Server'ın bir dakika ama tamam burada kesin bana gidiyor, Tokyo Ghoul'da koymuş. Server ay ananı server'ın en iyi diksiyonlu sesiyle konuşup tamam. <laughs> Alparslan Can. Adeta bir şahin abartı egzosesi vardır. Kızınızı son derece <laughs> sadakat ile korur. Kardeşlik boyu olması gerektiğinden kuvvetlidir. İşte biz kardeşlerimiz için neler yaptık. Neler yaptık lan kardeşlerimiz için. Yeri geldi. Kuryelik yapar ve kurye. Ya Can'la oynarsam eğer, yemin ediyorum Can'la eğer oynarsam bu sezon MC falan siktir et. MC değil bundan sonra. Bundan sonra götür. Kurye Crow. Götür amına koyayım. Twitter'dan mesaj. Bana iki tane bilmem ne lazım. İki tane ekmek. Açlıktan ölüyorum. Hop Can Crowe açıyor telefonu. Alo. <laughs> Bana bir Crow. Alo. Ekmek mi? Tamam. Yazıyorum şu an onu. Başka? Kola. Tamam kola. Tamam. Emem fırla. <laughs> Emem. Semih. Fırlayın oğlum fırlayın, sipariş var çabuk. Veresiye yok bu arada. <laughs> Veresiye yok. Crow sepeti. Yağızoğlu genç hamsi sarı <laughs> için köprüden atlar. Egelidir. <laughs> Egeli midir peki gerçekten? İstanbul Türkçesiyle konuşuyor. <laughs> Bu arada <laughs> bir şey diyeceğim. Bu adam büyük ihtimal sunucunun harbiden başından beri izliyor bu rolleri, tamam mı? <laughs> Yani Yağız'ın İstanbul Türkçesiyle konuştuğunu sadece ben bilirim. Ya da böyle Burak'ı başından beri takip edenler bilir amına koyayım. Burak çünkü gerçekten İstanbul Türkçesiyle konuşuyordu rolde ilk başta. <laughs> Çok saçmaydı amına koyayım.
Yandım bak. Sana ne sana
<laughs> Nick Varaga. MC DJ Yaralı Dominik. Benzinliklerden saklayın. <laughs> Orhan Çalar, korkunç Türk halk müziği dinler. <laughs> Sayna ile Doğu olmadan. <laughs> Oğlum bu Nick yalnız, Dominik değil mi? <laughs> Bu arada harbiden Kata amına koyayım. Bir şey diyeceğim. Kata gerçekten Sayna ile Duo olmadan duramıyor amına koyayım ya. <laughs> Bak. Dominik Müslüm. Organcı Çar adını unuttum amına. Arkın Korona Çar'ın adını unuttum. Nerede boksa hatırlamıyorum şu an. Başka var mı? Barkın. Yağız Gençoğlu demiş ki teaser çıktı. At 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 izliyoruz. Sinirlerim bozulmaya başladı. Ya zaten <laughs> onu diyorum. Bak şimdi.
ne, düşüyorsun gözlerden.
<laughs> Ya orospu. Küfür etmeyeceğim. <laughs> Küfür etmeyeceğim. <laughs> Bu ne amına koyayım? Video bitti. Kırılan bir oyuncu varsa bana ulaşırsa bir daha onu videolara meze etmem. <laughs> Tüm olumlu yorumlarınız için teşekkür ederim. Can abi kalp. Banlayın bunu. Banlayın arkadaşlar yani. Bu ne ya, benim internette böyle fotoğraflarımı koyuyorsun, benimle dalga geçiyorsun amına koyayım. Orgazm olmuşum galiba. Galiba bir post apokaliptik dünya görmüşüm ve orgazm olmuşum arkadaşlar. Yani bu başka bir görsel değil. Dünyanın sonu mu gelmiş? Büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem.
Yorumlarına bak demiştiniz değil mi? Orijinalini post 2008 mizahı T'yi almaya çalışarak tükettiğiniz şu yeni mizah anlayışı orijinalinden bile rezil. Birkaç weirdo akranınız dışında kimse gülmüyor. Bilin istedim. Kankacım, hoşuna gitmeyebilir. Kötü de yapmış olabilirim. Ama gülen insanlara hakaret etmeye gerek yok. Tamamen gülmek için yapılmış videolar yani. Bu kadar ciddiye almaya gerek yok. Kardeşim yanlış yerde konuşuyorsun bunu. Türkiye lan burası. Burası Türkiye. Yapılan işle mizah mı olur? Sen RP'nin ne kadar ciddi bir şey olduğunu biliyor musun amına koyayım? RP'nin ne kadar... Sen RP'nin ne kadar ciddi bir şey olduğunu biliyor musun oğlum?
Ben kanter döküyorum RP yapacağım diye. Sen benim emeğimle nasıl taşak geçersin? Bu bildiğin duyar kasmış burada. <laughs> Birkaç weirdo akranınız dışında kimse gülmüyor. Yo ben güldüm. Bir dakika. Yo ben güldüm. Yani RP'yi namus işine çevirmeyin arkadaşlar. Valla. Valla çevirmeyin. Yani bak. <laughs> Ya şu linçten en çok çeken adam benimdir. Adamlardan biri benimdir, öyle diyeyim. Kardeş muhabbeti. Efendime söyleyeyim balığın MC muhabbeti. Efendime söyleyeyim Can Crowe bilmem ne muhabbetleri falan. Oğlum RP lan. Vallahi RP. Banla geç. <laughs> Banlamışlar gerçi çocuğu. <laughs> Ama yani şu videoyu banlama. Ben bu çocuğu niye banlayayım şimdi amına koyayım? <laughs> Ben bu çocuğu banlamam oğlum. Niye banlayacağım? Adam en çok bana sövmüş bu arada. <clears throat> En çok taşa bunun önceki videolarında da gene baktığımda MC muhabbeti var. Şunda. Şunda. Bunda da gene MC muhabbeti var. Yani nereden baksan benim yaptığım emeğe en çok sövmüş amına koyayım. Ben ciddiye almamışım yani. <laughs> Çok garip ya. Diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ya şey de olabilir bu arada. Hani onu da söyleyeyim. Burada yanlış anlaşılmak istemiyorum. İnsanlar sevmiyor olabilir kişisel olarak. Yani ben bana bunu yapılmasını istemiyorum diyebilir. Bunu ulaştırabilirsin ama zaten yani. Hani böyle <laughs> gelip şurada ay ben <laughs> bunu yani kim yazdı bilmiyorum ama tamam, bu şey kafası çünkü. Twitter'da her şeye karar veren bir tayfa var ya. Erkekler şöyle mi giyinseniz ya? Şöyle giyinmeyi mi öğrenseniz acaba diyen tayfa. Ha bu. Ha. Veya kadınlar. Ya kadınlar şunu mu yapsanız ya? <laughs> Ya aynı kafa işte. Ya izlemezsin abi, beğenmiyorsan izlemezsin, yapacak bir şey yok. Ben beğeniyorum aga. Selam arkadaşlar, verdiğiniz olumlu tepkiler falan. <laughs> Neyse boşa gerek yok, sohbetten ban. <laughs> Ya kıyamam bak herif ama daha az ofansif, bu pek olmadığı gibi yazmış amına koyayım. Bir de hayır, güldüğümüz için biz weird olmuşuz. Ben 27 yaşımda weird oldum. Helal olsun. <laughs> Çünkü toplumumuz şey yaptığı için bizim neyin komik olup neyin komik olmadığını, kişisel görüşlerimiz olmadığı için mesela bu kardeşimiz dediği zaman benim gülmem benim aptal olduğumu gösteriyor amına koyayım ve ben aptalım amına koyayım. Gülüyorum aga ben buna. Bu ne ya? 5. sınıf mizahı. Buna da gülen var ya. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi abi?
Ya abi ofansif olmasın diye kötü oldu son video. Yap ya, bana yapabilirsin kardeşim. Bana yani sen benim burada bir namusuma, bir kişisel değerlerime, bir şeyime laf sokmadıkça benim oraya en aptal fotoğrafımı da koyabilirsin. Ben sana bunu söyleyeyim yani. Benlik hiçbir derdim yok o konuda. Amına koyayım, <laughs> Tolga'yı maymun olarak koydun ya geçen video. Tolga buna ağlamadıysa bu insanlar kim ağladı bilmiyorum. Aklımda var isim. Ya ağlamayın oğlum. Tolga'yı maymun olarak koydu adam. Maymun diyor herife ya. Ya çok garip ya. Neyse, darlama. Ofansif <laughs> seviyoruz. Ya bir de bir şey diyeceğim. Ofansif mizah gerçekten güzel. Gerçekten güzel bir şey. Yani <laughs> bak, MC'nin balık muhabbeti çıktı. Bu arada onu ben çıkardım sanıyor herkes. Onu MC'den veya benden çıkmadı o muhabbet agalar. <laughs> Toksik Chat'ten çıktı MC'nin balık muhabbeti. Abi MC balık dışında ne yapıyor ne yapıyor muhabbetini ben mi çıkartmış olabilirim sizce? Kendi kendime mi yaptım ben bunu? Hani yaptım RP'yi kendim mi küçümsedim amına koyayım? <laughs> Bu olay ilk çıktığında ben de sinirlendim, tamam mı? Yalan yok. Dedim ki vay amına koyayım ya, ne boş yapıyor insanlar falan filan. 2 gün sonra baktım devam ediyor. Sonra <laughs> rollere baktım. Bak şimdi rollere baktım sonra. Dedim ki gerçekten biz balık dışında ne yaptık amına koyayım MC ile? Bakıyorum yapmadık bir şey amına koyayım. E doğru. E komik o zaman. E komik. E ben mime dönüştürdük onu kanalda işte. Gülüyoruz amına koyayım <laughs> yani. Gülüyorum oğlum. Komik çünkü. Motorla illegal yasaktı bir de aynen. Yani o dönem <laughs> onun denmesinin en büyük saçmalığı da oydu. Motor MC kurulmuş ama motorla illegal izni yoktu. Millet yazıyordu. Siz MC ile balık dışında ne yaptınız? Kardeşim yani <laughs> gül geç ya. Of. Ya şuna üzüldüm ben bu arada. Normalde tınlamam, şey yapmam. Şu çocuğa şuraya şunu yazdırmanız üzdü beni. Bu çocuk buraya bunu yazıyorsa yarın bir gün yani başınıza gelmez umarım ya. Hani bu adamın içeriğini böyle skip atılıyorsa çünkü. Bu bir içeriktir hocam. İyisiyle kötüsüyle bu bir içeriktir. Güleni olur, gülmeyeni olmaz. Beğenmiyorsan izlemezsin, şey yapmazsın. Yani bilmiyorum.
Ama yani gülene de aptalsın sen demezsin. <laughs> Yani kimin fake hesabı o bilmiyorum ama <laughs> bakacağım amına koyayım, çok merak ettim. Telefon numarası yazmış çünkü. Ya işte <laughs> fake hesabı amına koyayım. Ah be reis. Ah be reis. Abi zaten iyi eleştirmiş. Bu şey değil bak. Nasıl diyeyim? Bomboş küfür etmek için yapılan bir video değil abi. Bomboş işte komik olsun diye ofansif yapmaya çalıştığı bir video değil. Burada gösterdiği her bok herifin harbiden rolde oldu ya. Gerçekten rolde oldu. Yani bunlar, bu cümleler bak, şu cümleler amına koyayım. <laughs> Nerede onlar? Ya işte bu bay bay abim seni seviyorum işte halledersiniz siz repliğini ben kendim yaptım ya. Zorunda kaldım. Yaptım. Racon kesilme muhabbetleri yapıldı. Bana da yapıldı. Biz de yaptık. Ben de yaptım. Can'la racon kestim motelde. Az yapmadım. Çok yapmadım daha doğrusu. Ama yaptım. Sonra <laughs> ya Yağız'ın İngiliz İstanbul Türkçesiyle konuştuğunu biliyor herif. Yani bu adam demek ki RP'yi izliyor. Yani. Biliyor. Herkes ay ha, bak Meyra yazmış. Herkes övülmeye okey ama gömülmeye gelince efendim beze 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 amına koyayım. Oho. Ne anladık? Teaser at demiştin abi. Tamam bakacağım. Dur açayım hatta alanını. Ya bunun üstünde bu kadar konuşmaya bile değmez aslında da işte. Oo, Kate'e de gelmiş. Gülün eğlenin oğlum. RP bu kadar ciddi bir şey değil ya. Adam senin namusuna küfür etmemiş, bir şey yapmamış. Milli değerlerine laf etmemiş. Dinine bir şeyine laf etmemiş. Adam yaptığın role, oyuna laf etmiş. Gül geç. <laughs> Ki bak gene söylüyorum gene çünkü çıkacak laf en çok bana geçirmiş. Ve bu çocuğu ben tanımıyorum. Bak onu da söyleyeyim. Bu çocuğa ben yaptırmıyorum bu videoları. Çünkü öyle anlaşılır. Çünkü ben bunu çektim daha önce. Ben yapmadım. Ben yaptırmadım bu videoları. Sadece şu ilk iki videoyu izledikten sonra mükemmel, çok güzel olmuş dedim. Devam etse keşke dedim. Devam da etmiş yani. Bu kadar. Neyse şunu izleyelim. <laughs> Merak ettim bunu. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Oyunculara göre Eightborn. Filmler, diziler ve oyunlar. <laughs> Bu tayfanın hangi tayfa olduğunu hepimiz biliyoruz.
GTA San Andreas MotoGP oyun modu. <laughs> Ya. <laughs> Güç, SMG, Mustang. Arka sokaklar. <laughs> Müge Anlı ne lan? Müge Anlı kime gönderme? Buradaydı o. Bu Müge Anlı kime gönderme lan? Fatih. Aziz mi? American Gangster ama şiveli Türkçe konuşan. <laughs> Amına kodum Görkem'i seni. Sen hurmacıları tanıysan. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bak mesela bu çocuk. <laughs> Ya neyse ben niye amma savundum ya. Helal olsun kardeşim, devam et. Ben seviyorum. Bana götür. Bir tane bana özel video yap. Sadece beni gömdüğün, Can Crowe'un içinden geçtin, Nick'in de anasını aldattığın bir video yapar mısın? Ne olur. Çok seviyorum. Ben izleyeceğim amına koyayım. Ben weirdo'yum. Weirdo olan elbet burada vardır birkaç yüz kişi. Weirdo'lar olarak biz izleriz yani. Dostum videoyu izlerken beynim hasar gördü. <laughs> İyi mesela hasta rolü yapman lazım. Sakin ol, sadece birkaç tane doğumi atılacak. <laughs> Bir şey diyeceğim. Oğlum çok doğru. Çok doğru amına koyayım işte. Yani o kadar doğru ki. Koma rolüne sokman lazım. Ne olacak? Yatacaksın yatakta. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Doktor orada emot atıyor sana. Bu. Umarım buna alınan doktor yoktur.
Sandım ya, hep üzerine alındın ya.
Valo ben kaçar, Valo ben kaçar. Aa, Valo oynuyor.
Senin için mi yazdım bak sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerden.
Aa, ben izlemem bunu. Aa.
Olamaz olamaz ah diyerek hasta <laughs> rolünden kaçtı. Ah. Ah, fena vurduk ya. Ah. Sevil 3. ayını yenilmiş. 3. ayı diyorum ya. 3 ay üst üste. 5, 7. Amına koyacağım Türkçemi sikeyim ya. Koy mesela. Bunları koy videoya. De ki abi senin ben Türkçeni sikeyim. Yaz bana, <laughs> sıkıntı yok. Ben weirdo'yum amına koyayım. Ben gülerim geçerim böyle şeye.
<laughs> 3 üstte. <laughs> Ananı sikeyim. 3 ay boyunca üst üste yenilemiş. Demiş ki 5 ay mı olmuş? Wow. Of, yemin ediyorum psikoloji kalmadı ya. Psikoloji kalmadı. <laughs>
Bakalım. Arabaya bindim, yürü
Dur aman. Dostum, GTA 5 için iyi bir PC lazım. Sağlıklı roller için gerekli.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
<laughs> Bu benim yayınım mesela. Amına koyayım. Siz sanıyorsunuz ben araba niye kuzgun kullanıyorum? Niye şey kullanıyorum? Yavaş arabalar kullanıyorum. Amına koyayım, benim bilgisayarım yemiyor ki belli bir süreden sonra hızlı kullanınca FPS'im düşüyor. Kata da aynı şekilde.
Bizi çalmasın adamım. Hava kapalı ama
99 sorgulaması ekran. <laughs> Allah. Bitti diye şey yaptım ama bitmiş. Aga be, bak harbiden mesela bir önceki kadar güldürdü mü bu? Bir önceki kadar güldürdü mü bu video? Hayır. Neden hayır? Çünkü herifi sıkıştırmışsınız hocam. <laughs> Amına koyayım ya. Ben güldüm abi. Ben bir weirdoyum ve güldüm. <clears throat> Link gönder, link. Alın reisler. Özgün mizahcılıkmış. Ya abi devamlı övgü üzerinden vallahi güzel şeyler olmuyor. Yani RP ya bu. Yani ben bunu sunucunun ilk gününden beri söylüyorum gerçi. Ben ne yapsam rolde amına koyayım hep bir lafı oldu. Arada sırada yani, hep demeyeyim. Be amına koyayım ya, RP ya. Allah'tan 900 weirdo'yuz da beğendik amına koyayım, <laughs> yoksa yarrağı yemiştik.